Biraz uykunun kimseye bir zararı olmaz herhalde. Çok yorgunum. Maskeleri takmayı unutmayın. İçeride sessiz olun. Uyuyorlar ama dikkat edin uyanmasınlar, tamam mı? Hadi gelin bakayım. Sessizce girelim içeri.
Ha, o neydi ya?
Sessizce gelin arkamdan. Haydi çabuk. Hızlıca her yere bakın. Vay vay vay, bunlar neymiş böyle? Şunlara bak sen.
Fakir aşkım. Fakir uyan. Fakir uyan diyorum. Öf fakir öf. Bir aşağı bakayım. Bir ses duydum sanki. Gidip bir bakayım şu sese.
Burası sağlam para eder.
Aşağıda ne oluyor ya? Bu tıkırtılar ne? Birisi var galiba aşağıda.
Sandıkların içi elmas dolu.
Ne oluyor burada? He? Olamaz.
Olamaz, uyandılar.
Siz kimsiniz? Hayır.
Gel buraya.
Hayır, durun.
Gördü bizi, vurun şuna, vurun.
Durun, yapmayın, durun.
En heyecanlı yerde kestim çünkü abone olup like atmayı unuttun. Senden para istemiyorum. Abone olmanı ve like atmanı istiyorum. İkisi de tamamen ücretsiz. Desteğini göster ki videolar devam etsin. Sana güveniyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ne oluyor ya aşağıda? Miray aşkım. Nerede bu ya?
Durun, vurmayın.
Sus. Sus dedim sana, sus.
Aa, fakir.
Miray aşkım ne oluyor? Kaçalım, birisi daha geliyor, çabuk çabuk.
Koşun çabuk, koşun.
Miray aşkım neredesin? Miray! Olamaz Miray! Aşkım! Ne oldu burada, ne oldu? Ne? O neydi öyle?
Ha?
Ne oluyor ya, o ses neydi?
Ne oluyor ya? Daha hızlı, daha hızlı, çabuk.
Siz ikiniz o kadını neden dövdünüz? Manyak mısınız?
Konuşma fazla, çabuk çabuk. Polise haber verirler şimdi, bas gaza.
Miray aşkım Miray! Yok yok, bu böyle olmayacak. Hemen gelin lütfen, karım zor durumda. Yalvarırım acele edin. Tamam Fakir Bey, geliyoruz, merak etmeyin. Lütfen acele edin. Yerde yatıyor, yalvarırım acele edin doktor bey, yalvarırım.
Olamaz anne.
Ne? Babacım ne oldu burada?
Anneciğim uyan.
Bilmiyorum çocuklar. Hiçbir şey görmedim. Geldiğimde yerde yatıyordu. Ambulans geliyor Miray, dayan.
Çok kötü bu, çok kötü. Durumu bayağı bir ağır. Gözetim altında tutmamız lazım. Vücudunda çok sayıda kırık var. Şimdilik yoğun bakımda kalması lazım.
Miray aşkım ne olursun bırakma beni. Ne oluyor burada? Fakir ne oldu burada? Bilmiyorum Kerem komiser. Çocuklar anneniz için dua edin. Fakir kim yaptı bunu? Kerem komiser bilmiyorum diyorum, anlamıyor musun? Sen polis değil misin? Senin bilmen lazımdı Kerem komiser. Haklısın fakir, merak etme, bunları yapanı bulacağım. Doktor bey durumu nasıl?
Fakir Bey, durumu ağır.
İyileşecek mi? Bir şey söyle.
Henüz net bir şey söyleyemem. Vücudunda çok sayıda kırık var.
<laughs> Miray, canım karım. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Bulacağım fakir. Hiç merak etme.
Fakir Bey geçmiş olsun. Elimden bir şey gelmiyor maalesef.
Fakir kardeşim. Ne oldu fakir?
Bilmiyorum zengin. Miray saldırıya uğradı. Kim yaptı bilmiyoruz.
Tamam fakir tamam. İyileşecek kardeşim, merak etme, iyileşecek.
Ben gidiyorum. Bunu yapanı bulacağım.
Fakir sakin ol kardeşim, tamam mı? Kötü düşünme.
<laughs> Nasıl kötü düşünmeyeyim? Şu haline baksana nasıl yatıyor. Vücudunda bir sürü kırık varmış. Miray bir tanem. Lütfen bırakma bizi Miray.
O ambulans sesleri neydi ya, duydun mu?
Duydum duydum, fakir beylerin eve geldi. Çocuklar merhaba, ben geldim. Komiserim buyurun, bir şey mi oldu? Helikopteri hazırlayın, gidiyoruz. Emredersiniz komiserim. Çabuk çabuk hızlı olun.
Emredersiniz komiserim.
Bu gece birilerini fena hırpalayacağız çocuklar.
Sola çek şu arabayı, sola. Geldik işte burası.
Neden geldik buraya? Bulurlar bizi burada. Şehre çok yakın baksana.
Hiçbir şey olmaz.
Ulan elmasları da çalamadık ya.
Çalamadık ama bu gece çalacağız. Biz ne zaman başladığımız işi yarım bıraktık. Hazır onlar hastaneye gitti, biz tekrar evi soyacağız. Birazcık dinlenelim.
Haydi bakalım gidiyoruz çocuklar. Şu işi halledelim, güveniyorum sizlere. Bulalım şu adamları haydi çocuklar. Merak etmeyin komiserim, bu gece yakalayacağız onları. Fazla uzağa gidemezler. Dikkatli bakın etrafa, her yerde olabilirler.
Bizi arıyorlar etrafta.
Kerem komiserim aşağıda bir araba var. Evet güzel, işte buradalar. Ağaçların arasında saklanıyorlar. Helikopteri indir yavaşça yola doğru, saldıracağız onlara.
Güzel, geriye dönüyorlar. Fark etmediler bile bizi. Ağaçların arasında görmeleri çok zor zaten.
Çabuk çabuk yerlerini öğrendik. Helikopteri şu yola indir de hemen baskına gidelim. Kaçmalarına izin vermeyelim, onları görmedik sandılar. Kaçırmadan yakalayalım şunları haydi çocuklar.
Görmediler bizi, merak etmeyin. Endişelenecek bir durum yok. Burada kalabiliriz. Yani görselerdi direkt saldırırlardı. Ama helikopter uçup gitti üstümüzden. Fark etmediler bile bizi. Panik yapacak durum yok. Gelin şurada biraz dinlenelim.
Gelin çocuklar, sessiz ilerleyelim. Kaçmaya çalışırlarsa direkt vurun. İleride sol tarafta bir yerlerdeler, kamp yapıyorlar. Büyük ihtimal tekrar şehre saldırma planı yapıyorlar. Ne yapacağız biz ya? İşler çok kötüye gitti.
Bilmiyorum. Patron ne derse o.
Bir şey diyeceğim, patron nereye gitti?
Kenara bir yere tuvaletini yapmaya gitti, gelir az sonra.
Evet işte oradalar. Demek ki iki kişisiniz he? Çocuklar hazır olun. Hemen saldırıyoruz ve paketliyoruz. Eğer ki silahları varsa direkt ateş edin. Tamam komiserim.
Şu iğneyi yapalım. İyi gelir bu iğne.
Evet doktor bey.
Evet, güzel. Haydi Miray Hanım, iyileşin lütfen. Dışarıda sizi bekleyen bir sürü kişi var. Durum stabil gözüküyor. Biraz daha kalsın yoğun bakımda.
Babacım, doktor abi ne yapıyor anneme?
Bilmiyorum kızım. Bilmiyorum.
Fakir ağlama artık, bak çocukları da ağlatacaksın.
Ya zengin, ne yapayım abi? Benim yüzümden hepsi, benim yüzümden. Miray beni uyandırdığında kalksaydım bunların hiçbirisi olmayabilirdi. Canım aşkım, seni çok seviyorum. Lütfen bırakma bizi. Haydi bakalım gidiyoruz, gelin. Haydi çocuklar, şimdi tam zamanı. Patron nerede kaldı ya? Kimse kıpırdamasın polis. Kaldırın elleri, kaldır. Elinizi hareket ettirirseniz direkt vururum ona göre.
Sakın kıpırdamayın, silahınız var mı?
Yok polis bey yok. Silahımız yok.
Evet, gideyim artık. Olamaz. O ne öyle?
İkiniz de tutuklusunuz. Sizden başka kimse var mı? Doğru söyleyin.
Hayır polis bey. Başka kimse yok, sadece ikimiziz.
Tamam çocuklar, kelepçeleyin şunları.
Olamaz. Hemen gideyim buradan. Beni satmadılar. Onları kurtarmam lazım. Merak etmeyin çocuklar, kurtaracağım sizi. Beni ele vermediler. Ben de sizi kurtaracağım.
Miray'a yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. İkiniz de bunun hesabını vereceksiniz. Olamaz, suçluların bir tanesi kaçıyor, yakalayamadım onu. İşte gizli kameralardan her şey gözüküyor. Adam şehirden uzaklaşıyor, ne yapacağım ben ya? O suçluyu nasıl elimden kaçırdım ben? Fakire söylemem lazım. Bir suçluyu elimden kaçırdım.
Olamaz. İki adamın polise yakalandı. Ben kaçmayı başardım ama onlar yakalandı. Neyse işte geldim. Gidip içeridekilere haber vereyim. O iki adamımızı kurtarmamız lazım. Çocuklar! Kötü bir haberim var çocuklar.
He? Patron?
Çocuklar, iki adamımız yakalandı. Şehirdeyken o polis yakaladı. İki adamımızı kurtarmamız lazım. Ben son anda kaçtım. Az kalsın beni de yakalayacaklardı.
Merak etme patron, şehirden adamlarımızı kurtarırız. Miray aşkım, ne olur bırakma bizi, iyileş. Fakir ben geldim. Kerem komiser, yakaladım mı o suçluları? Fakir, yakaladım ama bir tanesi kaçmayı başardı. Ama merak etme, diğer ikisini yakaladım. Ama patronları elimden kaçtı. Bir şey de becer Kerem komiser. Fakir ama içeri bir baksana. Miray ne halde, yaşam mücadelesi veriyor. Fakir çekil şuradan, sen halledemiyorsan bu işi ben hallederim.
Kerem komiser üzülme, fakir sadece sinirli.
Evet Kerem komiser, Miray yoğun bakımda olduğu için çok sinirli.
Sen halledemiyorsan bu işi ben hallederim Kerem komiser. Miray'ın intikamını alacağım. Siz burada bekleyin, hemen geliyorum. Bu işi kendim halledeceğim. Gösteririm şimdi ben size. Miray'ın intikamı acı olacak. Artık gitme zamanı. Hadi yürüyün, gidiyoruz. Onlarla onların anladığı dilden konuşacağız. Hadi gidelim. Kerem komiser yakalayamıyorsa biz yakalarız onu. Bas gaza.
Miray Hanım'ın durumu iyiye gidiyor, iyileşecek. Gideyim fakire haber vereyim, mutlu olur. Fakir Bey merak etmeyin, Miray Hanım iyileşecek. Fakir Bey nerede?
İntikam almaya gitti doktor bey.
Hepsi benim yüzümden, hepsi. İşte arabası orada. Yavaşla biraz, bizi fark etmesinler. Tamam, siz burada bekleyin. Ben içeri gireceğim. Kapının önünden ayrılmayın. Acil bir durum olursa seslenirim.
Patron biz de gelelim.
Burada durun diyorum, o kadar. Bu mesele benim meselem. Ben çözeceğim.
Arabayı kenara bir yere çek de bekleyelim.
Dur, kıpırdama.
Evet, sakın kıpırdama.
Tamam, sakin olun.
At silahını.
Olamaz, desteğe gelin çabuk. Birisi geldi, adamları vurdu, çabuk desteğe gelin. Duyuyor musunuz beni?
Siz ikiniz desteğe gidin çabuk. Sokmayın o adamı içeri.
Ben de burada bekliyorum patron, merak etme.
Hepsi bu kadar mı? Geliyorum. Olamaz, orada bu tarafa doğru geliyor. Duvarın arkasında saklanarak nereye varacağınızı sanıyorsunuz? Gösterin kendinizi korkaklar.
Eh yeter.
Hayır.
Ne oluyor dışarıda, ne oluyor? Vurun şu adamı artık.
Patron saklan, masanın altından çıkma. Görüş açıma girdiği gibi ateş edeceğim.
Silahını görmüyorum sanıyor. İçeri girdiğim gibi bana ateş edecek.
Koruma vur şunu, sakın ıskalama. Buradan görüyorum onu. Her an içeri girebilir, dikkatli ol, kapının önünde bekliyor.
Tamam patron. İçeri girer girmez vuracağım onu, merak etme. Hadi gel artık, gel.
İşte buradasın. Boşuna bekliyorsun.
He? Olamaz.
Aa!
İşte bu, tam isabet. Çık karşıma. Neredesin?
Olamaz, olamaz.
Çabuk çık o masanın altından korkak. Senin anca gücün kadınlara yeter. Çık diyorum oradan, yoksa masaya ateş ederim ve masayı paramparça yaparım.
Tamam dur dur. Çıkıyorum dur, ateş etme lütfen, ateş etme.
Kaldır ellerini. Geç şöyle geç. Sakın kıpırdayım deme sakın.
Tamam sakin ol.
Bir hata yapma, gözünün yaşına bakmam ona göre.
Tamam söz, sadece dediklerini yapacağım. Lütfen ateş etme, yalvarırım.
Düş önüme, gidiyoruz.
Tamam ne dersen o olsun, gidelim. Lütfen ateş etme. Yalvarırım, ne istersen yaparım.
Yürü yürü, göstereceğim ben şimdi sana. Çocuklar, şunun ağzını, burnunu, kollarını, her yerini bağlayın. Kaçmaya çalışırsa da sıkın kafasına.
Emredersin patron.
Patron, bu pisliğe ne yapacağız biz? Şehre götürüyoruz. Bunun cezasını ben vereceğim. Bin şu arabaya çabuk. Bin diyorum.
Tamam biniyorum tamam.
Sakın bir hatanı görmeyeyim. Çocuklar gidelim. Şu ilerideki evin önünde dur.
Emredersin patron.
Yürü çabuk, iniyoruz. Yürü diyorum sana. Çocuklar siz gidebilirsiniz.
Tamam.
Gir şu eve çabuk. Hızlı ol, hızlı ol. Şuradaki kapıdan geç. Merdivenlerden in aşağı. Gir içeri çabuk. Sana diyorum gir içeri. Sinir etme beni. Geç şu tarafa çabuk. Sana geç şu tarafa dedim. Bir daha uyarmayacağım.
Hayır bırak beni, ne yapıyorsun? Bırak diyorum sana lütfen. Yalvarırım, bir hata yaptım. Ne yapacaksın bana, sana diyorum.
Birazcık eğlenelim, öyle değil mi? Benim karıma nasıl vurursun sen?
Özür dilerim, yapma lütfen, bir hata yaptım. Hayır dur. Dur dur atma. Lütfen bırak beni, yalvarırım. Miray iyileştin, artık eve gidebilirsin.
Fakir nerede? O etrafta gözükmüyor.
Miray, fakir gelecek merak etme.
Anneciğim, babam intikamını almaya gitti. Merak etme, gelir az sonra.
Hayır fakir ya, ne gerek var böyle şeylere ya? Neden yapıyorsun?
Anne, babam tabii ki intikam alacak. O adamlar sana vurdu.
Evet anneciğim, babam en iyisini yapıyor.
Yani Miray bence de birisi Barbie'ye vursaydı ben de aynısını yapardım.
Dur yeter lütfen, bırak beni. Özür dilerim lütfen bırak beni artık.
Hayır.
Dostum yapma.
Eğlence daha yeni başlıyor.
Hayır olamaz.
Elveda pislik herif.
Artık Miray'ın yanına gideyim. İntikamımızı aldım aşkım, canım benim. Bu dünyadaki her şeyimsin sen. Seni çok seviyorum Miray.
Fakir aşkım.
Miray! Miray! Bu sen misin? Miray!
Fakir benim aşkım. Çıkıyoruz hastaneden.
İyileştin mi Miray?
İyiyim ben fakir. Sadece alçılar birkaç gün daha kalması gerekiyormuş.
Baba merak etme. Doktor bey annemin çok iyi olduğunu söyledi. Annem iyileşti baba.
Evet fakir, alçılar da çıkınca artık eski sağlığına tamamen kavuşmuş olacak Miray.
Hala gözlerime inanamıyorum. Bu gerçek mi? Rüya değil mi?
Değil fakir, rüya değil.
Fakir, bir şey soracağım. Sen neredeydin ya? Gittin 2 saat gelemedin.
Ufak bir işim vardı zengin. Boş ver, artık her şey düzeldi. Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.